Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte yeni bir tane oyun oynuyoruz. Adı Blockman Go. Yardımcım. Bu arada yardımcımın kız olduğunu söylemedim. Hadi oyunu başlatıyorum. Birazcık uzun sürüyor. Ha tamam, gidiyor. Gidiyor gidiyor. Şunu şuraya alayım. Tamamdır. Şuradan neydi? Şanslıya basıyoruz. Ama neydi? Ondan önce bu geldi. Tamam. Şans. Ne çıktı acaba bana? Blaze Rod. Of. Çok güzel şey çıktı. Ve neydi? Ben bir keresinde Bed Wars oynarken şey oldu. Bana neydi? Altın bug'ı oldu. Ben neydi böyle buradan altın gelmez saniyesiyle bana neydi? O saniyelerde altın geliyordu. <laughs> Bir de çok hızlı olmalıyız. Neden söyleyeyim? Çünkü neydi, yatağımız kırılırsa böyle ya onlar bir şey yapacak ya biz. Şöyle olacak. Mesela biz böyle olduk. Sonra neydi? Uçtuk. Sonra buraya tekrar geldik. Neden? Çünkü yatağımız var. Ama yatağımız olmadığı için. Neydi böyle? Onlar bize... Ne? Lan bizim takımdan birisi oraya mı çıktı? Buradan neydi? Şunları alabiliyorsunuz. Balta ya da ahşap işte. Ahşap kazma, bir de ahşap balta alabiliyorsunuz. Bir de makas alabiliyorsunuz. Buradan zırhlar falan alabiliyorsunuz. Buradan silahlar, kılıçlar falan alabiliyorsunuz. Buradan neydi? Blok alabiliyorsunuz. Şu blok sayılmaz ama yine de yapıyorlar. Bunlar da destek. Mesela ben bundan bir tane aldım. Bana veriyorlar. Ben şimdi odun mu alsam? Bir odun alalım. Bunda bu olduğu için burada yardımcım mıydı? Şunu alayım. Bir tane şuradan. 16 tane odun aldım. Şimdi şunun üstünü böyle kapatalım. Peki şunu kapatsın bakayım. Aa, yardımcımmış.
Şöyle şöyle koyalım. <laughs> Bunu kim koydu ya? Galiba benim yardımcım koydu. Neden? Çünkü ilk o şey yaptı. Aa, birisi geliyor. Blaze rod'umu alayım. Birisini aşağı attık. Bu kim? Rastgele gelen birisi. Vay, ok almışlar bunlar. Bir de ok kaç tane şey bakalım. 12. Bir de 24 falan olanlar da var. Ha, sen burada dur. Ağlama emojisini atayım. Ağlıyorum. Neden bize saldırıyorsun? Ya arkadaşlar, ben bir tane Blockman Go oynarken sizce ne oldu? Var ya, bütün arkadaşlarım gitmiş, kolun tamamen kapalı. Tamam mı? Ben de bir kızdım ha. Bunlar neden böyle beni tek başıma bıraktı? Sonra gittim şu taraftan böyle blok çekmişler. Oradan yürüdüm, mavilerin yerine geldim. Sonra da onların yatağını kırdım. Sonra onları böyle haddini bildirdim. Ay, yanlış şunu mu aldım? Aa, burayı kale kim yaptı? Ha, yardımcım yapmış. Şöyle de aşağı bakarak şöyle vurduğunuzda blok gidiyor. Yani siz böyle bunun şeyini koymanız gerekmiyor. Şimdi şunu alayım, bir tane kalsın elimde. Ben eskiden bunu böyle yavaş yavaş yapardım. <laughs> Yani o kadar şeydi. Aslında şunu şöyle yapayım. Yani arkadaşlar, sizde öyle bir anınız var mı bir oyunda? Bana yorumları yazın. Yani sizi zorlamıyorum. Belki bu oyunu oynamamışsınızdır. Belki oynamak istemezsiniz. Maviler bizim yerimize gidiyor. Ne, maviler mi? Peki şunu şöyle koyayım. Birazdan düzeltirim de. Maviler bizim yanımıza geliyor. Gelin bakalım bir yudumla. İşte ne? Ha, etmiş. Ben Blaze Rod sanıyorum. Düşmanlardan inşallah ok almışlardır. Şunu şöyle atayım.
Şöyle mavilerin yerini kırayım mı? <laughs> Lan mı dedim? Özür dilerim arkadaşlar. Ay bekle, baltam yok değil mi? Kırmızılar geliyor. Kırmızılar geliyor. Şu kırmızılar biz onları kırmazsak daha kavuşmayacaklar ha. Gelin lan. Ya yine mi lan dede? Tekrar özür dilerim arkadaşlar. Neyse şunu da böyle yaptık. Böyle şöyle böyle. Ben maviye geleceğim, kırmak istiyorum ha. Kıracağım onları. Yataklarını kıracağım. Bir daha uyuyamayacaklar. Ulan şunları şöyle koymayın. Sıfır tane şeyim varmış ya. Gerçekten ha. Şu an bekliyorum. Ben birazcık kasıp geleceğim. Şey neydi birazcık neydi? Tamam işte demir. Demir alıp geleceğim. Tamam 48, 49. Bekle 50 olsun. <laughs> Tamam 53. Şuradan birazcık araç alayım. Balta. Uf. Bir balta işte. Balta diyorum. Siz kırmızı ailede durursunuz. Görüyorum kırmızıları orada da. Neyse ben şöyle bir dakika mavilerin yerini tutayım. Ay, maviler ezikler. Anam babam. Şimdi sen görürsün. Kaç elmas almış? 3 tane elmas almış. Ve ben şimdi onun yerine gidiyorum. Ben siz izinsiz. Anam. Canım balta boşa gitti lan. Aa, sıfırdan balta falan geliyormuş. O zaman ben blok alayım gideyim. Şundan da alayım. Alamıyorum, param yetmiyor, 2 tane. Gerekiyor. Şuradan şu tane bir alan alayım. Şunu şunları alayım. Sonra şunu alayım. Tamamdır, ben şimdi gidiyorum. Gidiyorum.
Gel şimdi sen yine. Göreceksin. Onu öyle yapma, görürsün ha. Yine kaç aldı? Bütün elmasları zaten boşa gitti. 3. 3 tane olmuş. Ve canım 9 elmas boşa gitti. Yine geliyorum, yine geliyorum. Git git. Ay şunu basmayayım. Kır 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 kır. Kır hadi. Maviler gidecek. Lan. Kırdım, hadi gelin bakalım. Kırdım kırdım kırdım. Kırdım da kırdım kırdım. Kırdım kırdım kırdım. Kırdım da kırdım kırdım. Ve bayağı bir elmasım doldu. Onlardan sadece bir kişi kaldı. Kesin onu fark etmemiştir o yatağın kırıldığını. Uf be. Şu 12 elmasla ne şeyler yaparım. Gerçekten. O ses nereden geldi? Nasıl ya? Buram bir sürü bitmiş. 20 tane elmasım oldu. İnşallah düşmem. <laughs> Ama bunlar da böyle yaparsa ben düşerim. Ve mavilerde direkt 0 kişi ve kırmızılarda da 0 kişi. Yeşillerde baş başayız. Şuradan biraz yükseltme yapayım. Ne yükselttim acaba? Şu önemli değil de şunu yükselteceğim ben. 1, 2. Üf. Şuradan da biraz bir şey alayım. Şunu alayım. <laughs> Şunu da alayım. Silahlardan şunu alayım. Zaten bunda bende vardı da neyse. Yeni de alayım dedim yani. Yani bir sürü bloğum var. İşte yeşilliğe şimdi gidebilirim.
İşçilere gidelim. Onlar bizi kırarsa biz de onları kırarız. Ne olmuş ki? Burada ne var? Uf. Ya 10 tane şey mi var? Ya ben görmemişim. İşçilere gidiyoruz. Bam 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 bam. Dilim hadi. Ya. Ya düşeceğim. Ben kıracağım, ben kıracağım. Ya benim kırma şeyimi bozuyorsun ya. Benim şeyim hala var mı ki? Ben kıracaktım. Of ya. Git git. Kazandık. Yuppi. Ve arkadaşlar videom bu kadardı. Daha fazla Blockman bölümlerini istiyorsunuz bak. <laughs> Aklım karıştı. Kanalıma abone olmayı, videoları unutmayın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Bye bye.